Acaba diyorum aşkım ben de vlogmas mı yapsam?
O ne lan?
Yapabilir miyim? Aralık ayında her gün olmasa da sık sık video atmak. 2 günde bir. Kısa kısa işte.
Senin de kurduğun cümle neydi az önceki?
Vlogmas. Hani Christmas'ın
Ha, vlogmas olarak.
Vlogmas aynen işte. Hemen İngilizce.
Ben şey sandım. Mas diyorsun ya, mas, mes, çoğul demek.
Ha yok, Vlogmas yani Aralog işte.
Anladım.
Yapabilir miyim ondan acaba?
Kaç günde bir atacağım?
2 günde bir. Zor mu?
Yani teknik olarak mümkün. Ama onun için her gün çekmek, her gün edit yapman lazım.
Evet. Her gün bir tane videoyu bitirmem lazım neredeyse. Yani 2 güne bir.
Yaparsan kanalın büyür.
Evet. Şimdi belin böyle. Bak bana. Kıçın dışarıda. Belini indirmeden omzun geride. İnternetten mi aldın? Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Dün zaten Tekirdağ'a gelmiştik Yeşimlerin evine. Dün vlogu kapatmıştım. Bugün yeni bir vloga başladım. Sabah zaten ufak tefek bir şeyler çekmeye çalıştım. Çok erkenden uyandık. Yani aslında İstanbul'daki düzenimizi burada da devam ettirdik. Talip'le beraber erkenden kalktık. Bir tane günü birlik kullanabileceğimiz bir spor salonunda antrenmanımızı yaptık. Yanımızda Yeşim'i de götürdük. <laughs> Yeşim de bugün ilk defa bizle beraber spor yaptı. O da zaten burada hani daha yeni evlendiği ve yeni bir şehre taşındığı için burada böyle spora gitmek, farklı şeyler yapmak istiyor. Onun için de hem bir spor merkezi gezmiş olduk. Hani çıktıktan sonra spor yerinden başka yerlere de uğradık. Fiyat falan aldık, bir gezdik. Öyle şimdi biz Yasin zaten Yeşim'in işi işte. Talip de bilgisayarını aldı, işe başladı. Biz de yemek falan yedik, kahve içtik. Şimdi dışarı çıkacağız Yeşim'le birlikte. Çerkezköy'de birazcık gezineceğiz. <laughs> İki butik gezeriz dedik.
Akşama meze alacağız.
Meze alacağız. Akşamleyin böyle yemek falan yiyeceğiz. O yüzden birkaç mezeyi dışarıdan alacağız. Öyle.
Yine ben.
<laughs> Şimdi birazcık evi de böyle gezdirmek istiyorum size. Çünkü yeni döşedik yani bu evi beraber, böyle her detayına hakimim. Size de böyle fikir olması açısından böyle yeni evlenecek kişilere ya da evini değiştirmek isteyenlere evi de şöyle ufak böyle bir mini bir tur şeklinde göstereceğim. Öncelikle yatak odasından başlayacağım. 1+1 zaten burası. Bu yatak başlığını ayrı aldı bu arada. Yatakla bazayı aldığı yerde değil. Altında da karyola çok istedi ama evi küçük olduğu için depolama alanı açısından karyola değil de böyle açık renklerde bir baza tercih etti ve sırıtmadı da.
Yatak başına çok güzel uydu. Bunu böyle bir bambucuda yaptırdı. Dolap hesabından bulmuştu sanırım bunu. Ne kadar yaptırmıştın? 3,5.
Hayır, 4,5'lu daha
4500 lira civarı. Eğer linkini isterseniz aşağıya dolap hesabını bırakırım yaptırdığımız kişinin. Şöyle Ikea'dan iki tane komodin aldılar. Buraya sadece şu anda abajur eksik.
abajur gelecek. Beğenemiyorum.
Almak için bir şey almak istemiyor.
Yani böyle ucuz yollu olsun da bir an evvel ev tamamlansın değil de kaliteli olsun, gözü hoş gelsin ama içimize sinen bir şey olsun.
Aynen, o yüzden de şu anda beklemede.
O yüzden de bir sene falan boş duracak buralar.
<laughs> Şöyle bir gömme dolap var. Gömme dolapları çok seviyorum. Yeni yaptırdılar bu arada. Evi boyatmasıdır, işte dolaplardır, mutfaktır. Her şey yeni yapıldı.
Evin değişmeyen tek şeyi çelik kapısı ve pimapen. Yani iki tane camı.
Evet, banyo falan full değişti.
Geri her şey değişti.
Bunlar da yine aynı şekilde şu kulpları da dolaptan buldu. O kadar güzeller ki yani direkt havayı.
Sen buldun onları bana.
Ben mi buldum? Ben bulmuşum, hatırlamıyorum.
Evet, sen attın onları. Sen attın onları bana.
Çok uyguna bulduğumu hatırlıyorum. 20 lira falan da herhalde çifti.
5 mi 23 mü?
Tanesi mi?
Hayır, tanesi. Tabii ki de çok iyi.
Ya direkt havayı değiştirmiş buranın. Bu zaten Yeşim'in diğer evindeki makyaj masasıyla aynasıydı. Ikea'dan almıştı bunları. Onlar direkt diğer evden geldiler.
Bunu kaldıracağım buradan. Buraya uymuyor.
Evet, bu olmadı.
Çok karışık.
Çok fazla. Yani zaten ürün de yok üzerinde.
Şu an işime geliyor elime geleni atmak.
Aynen. Buraya güzel bir mermer alıp burayı daha dekoratif bir hale getirebilirsin.
Şuraya da bir iki tane tablo. Buraya da böyle dekoratif bir obje. Ama böyle boğmayan.
Oraya da yine Ikea'nın şöyle bir şifonyeri. Şu da yine Evidea'dan alınmıştı. Diğer evinden getirdi.
Evet arkadaşlar, evim kanalına çıkmış gibi hissediyorum kendimi.
Perdeler de açık renk. <laughs> Aynen.
Tekirdağ'da 1+1 yeni ev için.
Şimdi burası böyle bir hol. Buraya da yine bir gömme dolap yapıldı. Burada da böyle ayakkabılar, montlar falan için güzel oluyor. Şimdi banyoyu da göstereyim. Şöyle grili beyazlı bir banyo. Şu eşyalar full benim eşyalarım. Şu şeyi çok seviyorum. Bunu yeni aldık. Zara Home'dan aldı. Zara Home'du değil mi?
Evet Sarah'ım.
Çok şık. Gerçekten böyle alçı gibi duruyor dışı.
Diş fırçalığı da var da kaldırdım dolabı.
Çok hoş görünüyor. Bu eşyalar dediğim gibi bizim eşyalarımız.
Yoksa ki asla burada bir şey durdurmam.
<laughs> Aynen.
Alerjim var.
<laughs> Şu şey de güzel olmuş. Askılık.
Evet.
Şık duruyor. Bu şekilde burası. Şurası da yine depolama alanı. Böyle kurutmayla çamaşır makinesi. Şuraya da ütü koyması için burayı kendisi hesaplamış.
Bütün dolabı yaptırdım.
Buraya ütü koyarım falan diye. Çok mantıklı olmuş gerçekten.
Boyunu ölçüp yaptırdım.
Çünkü ütü masasını koyacak bir yerin olmayacaktı yani.
Yukarıda da yedek deterjanlar, stoklar, yumoşlar.
Şurada da işte aynen deterjan, <laughs> yumoşlar, lilyumlar.
<laughs>
Bu kapının girişine şöyle bir şey aldı Trendyol'dan. Çok güzel olmuş. Burası gerçekten JSK'dan mı?
Trendyol'dan değil, o JSK'dan aldık onu. Hı hı.
Aa, çok iyi. Çok natürel durmuş burası. Şu şey detay falan çok hoşuma gitti.
Ikea.
Evet, şurada bizim eşyalarımız var.
Tam.
Bu masaya zaten bizden aşinasınızdır. Biz beraber almıştık masa sandalyeleri. Benim sadece sandalyelerim rengi biraz daha koyu. Ceviz rengi diye geçiyor. Bunlar doğal, natürel renk.
Natural.
Masa ayakları şu şekilde. Şunlardan 4 tane var Haziran. Şunlardan da 2 tane şöyle başlara koyuyoruz. Ama şurayı çok daraltmasın diye şimdilik buraya aldı. Burası böyle Amerikan mutfak.
Yine bu mutfak da aynı şekilde yeni yapıldı. Bembeyaz. Böyle tam hayal ettiği gibi bir mutfak oldu aslında. Çok da güzel oldu. Ankastrenin beyaz olması da hoş olmuş bu arada. Ben bunu daha önce dikkat etmemiştim. Güzel olmuş.
Ay, siyah ankastre kadar iğrenç bir şey yok bence bu dünya.
Evet. Şu da yine Zara Home'dan yeni aldık. O kadar şık ki. Çok tatlı duruyor.
Aysun bana onu doğum günümde aldı. Doğum günü hediyesi.
Doğum günü hediyesi, ev hediyesi almam peki.
Bulaşıklarımızı görmesinler.
<laughs> Aynen.
Makine çalışıyor.
Burası şu anlık böyle dolu.
Çok dolu orası. Onların hepsi kalkacak oradan.
Oralar evet değişecek. Buzdolabının sadece şu yukarıda boşluk kalmış. Onu usta çok iyi ayarlayamadığı için <laughs> öyle kaldı.
Ölçüsünü vermeyi unutmuşuz birebir. Bizim buzdolabımız da normal buzdolaplarına göre bir tık şişko ve kısa.
Aynen, o yüzden böyle oldu ama olsun.
Yandan da genişlettiler hatta son dakika.
Şurada da bir dolap olması çok iyi oldu. Çünkü aç, azıcık aç.
Açayım biraz karışık mı?
Orası bakliyat. İşte karışık değil bu arada, bayağı düzenli.
Karışık daha bunların içine organizer alınacak. Şuraya, şuraya, şu kahvaltılıkların içine.
Onu zamanla alırsın artık. Yani organizerler birazcık ihtiyaca göre alındığı için aynen zamanla görüyorsun.
Bir de un kabı almam lazım. Altta da damacana var zaten.
Orada damacana var, yağ var, tepsi var. Böyle ıvır zıvır. Yani mutfak dolabı inanılmaz fazla. Hep onu söylüyorum Yeşim'e.
Üstleri bomboş hatta hala da.
Hani o kadar güzel bir şey ki mutfak dolaplarının fazla olması. Şimdi burası da salonu. Mutfaktan direkt salona. Amerikan mutfak. Talip orada çalışıyor, onu görmeyin şimdilik.
Sileceğiz biz editte onu. <laughs>
<laughs> Onu yok edeceğim oradan. Gitme aşkım ya, dur bir şey olmaz.
Hayır canım, saçmalama.
Ev turu videosu çekmiyorum. Öyle kısa bir anlatıyorum işte. Dedim ve her şeyi detaylı detaylı gösterdim.
Ev turu oldu bildiğin. Vlog başına şey yazdı. Arkadaşımın evini geziyoruz. Ev turu.
Aynen, kesin yeni gelin evi.
Yeni gelin ev bir.
Koltukları Tekirdağ'da bir yere yaptırdılar. Ama çok memnun değiller.
Hiç pişmanım. Çok pişmanım. Bakın şimdi geri sekeceğim.
Çok sert.
Gitmiyor.
Misafir kovan koltuklar.
Gitmiyor. Yani oturmuyor.
<laughs> Çok rahat etmeyin abi. Kalkın ve gidin. Ama görüntü olarak çok güzeldi işte. Süngerini aslında istediği gibi yapmamış yapan kişi sanırım. O yüzden öyle olmuş.
Biz yumuşak sünger seçmiştik ama bu kesinlikle bizim seçimimiz.
Star parçaya geliyorum arkadaşlar. Bu orta sehpa. O kadar güzel ki şu travertan malzeme dedikleri mermer. Alt detayı falan. Bunu çok uyguna buldu Yeşim. Çünkü 10.000 liradan başlıyordu. Bak abartmıyorum. Çok yerde araştırdım. Ben de istiyordum çünkü 10.000 liradan başlıyordu. Sen
3000, 1000 lirada sevkiyat mı? Ya 4 ya 4,5. İkisinden biri.
aynen yarı fiyatını aldın resmen. Neredeyse. Belki daha da uygun yani. Burası da TV ünitesi. Aslında konsol. Evi küçük olacağı için böyle bir TV ünitesi gibi değil de konsolun daha mantıklı olacağını düşündü. Çok da güzel oldu. Yine bu da sandalyeleri yaptı. Yani sandalye masayı aldı. Masayı gerçi mermer aldı o. Başka bir yerde kestirdi üstünü. Masanın bacakları ve sandalyeleri aldığı yerden bunu da aldı. Şu hazeran detayı falan bayağı hoş. Bunu aslında orada görüp almadı. Kendisi tasarladı ve söyledi.
İki tane model bulmuştum internette. Öyle Pinterest'te. İkisini birleştirdim.
Çok güzel yaptılar ama.
Çizdim. Sağ olsun abicim de beni kırmadı. Güzelce yaptı.
Burada da tabii ki influencer aynamız. Bunu da Yeşim kendi evinden getirdi.
Abi bir detay daha. Bunu daha bana geçen yılki doğum <laughs> günü hediyesi aldım.
<laughs> Ben hep ev hediyesi alıyorum <laughs> Yeşim'e.
Çünkü o zaman ben boy aynası alacaktım ama tam böyle saçımı da boyatmak istiyordum. O zamanlar maaşım falan da çok daha zamlanmamıştı. Ben de saçımı boyatmayacağım ya, eve bir şeyler alacağım dedim. Aysun dedi ki yeter ki saçını boyat, boy aynanı ben alacağım dedi. O benim saçımı boyatmamı çok istiyordu. Çirkin miyim? Normal saçlarımda değil mi?
Hayır ama ben sarı saç sevdiğim için, sana da yakıştırdığım için bence güzel oldu yani.
İşte canım arkadaşım. Canım arkadaşım.
Bak şurada da böyle bir balkon var. Balkonu da kapattılar.
Ay kahve bardağı.
Orada aynen biraz kahve falan içtik, masada duruyor da hala kaldırmadık. Öyle yani, bu balkona da daha bir şeyler yapılabilir. Şuraya hatta.
Balkon komple değişecek. Şu an biz bunu idareten koyduk, masayı, sandalyeyi. Oraya dolap yapılacak boydan.
Hı hı.
Şu kombiyi falan içine alan. Şu dolap gidecek oradan. Bunu şimdilik koyduk.
Ya daha balkona girişilmedi.
Ay oraya kış geldi.
Sadece bir kapatıldı orası. Öyle kaldı. Bir halı attık. Bir de böyle sandalye, masa. Şu anlık böyle bir combination.
En azından sigara içmek için bir alan yarattık kendimize.
Yani ev bu şekildeydi. Bence güzel, tatlı, sıcak bir ev oldu. Ha, bir de şimdi görünce hatırladım. Avize gelecek buraya iki tane. Hem buraya gösterdiğim yere hem de bu yemek masasının üstüne. Zara Home'da çok güzel, beğendik bir tane. Onu hatta ben de salonuma almak istiyorum ama bir orta boyu bir de büyük boyu olduğu için gelsin bir göreyim dedim Yeşim'de, ondan sonra alırım dedim. Çünkü mağazalarda yoktu. Online'dan sipariş verecektik. Ya biraz da bu evin böyle renkli yastıklar, tablolar vesaire bu tarz şeyleri eksik.
Sıra gelmedi arkadaşlar.
Onlar da aynen zamanla olacak.
Bittik tükendik, sıra gelmiyor.
<laughs> Şimdi Koton'a geldik bu arada.
Şurası çok güzel. Şurayı da şöyle.
Yılbaşı süsleri gelmiş buraya böyle. Çok hoş. Hepsine bayıldım. Hepsi ayrı güzel gerçekten. Çok tatlı. Şu 5 tonları gerçekten mükemmel.
Çok iyi kafamdaki.
Şu birçok yerde var ama bunun kalitesi güzel demiş. Biraz ince. Şu kazak fena değil. Aa, fiyatı da fena değilmiş bu arada. 500 lira kazaklar.
Ben bakayım.
Yandaki butikte daha pahalıydı.
<laughs> Evet.
Bu 650 lira. Ama bunun dokusu çok güzel.
Şu 500 falan güzel de şu of, ne alaka?
Onun altı yırtık ama.
Geçti artık onu.
O yüzden geç onu. Şu şortu beğendim önden. Ay iyi yaşa.
Hep evet.
Ay çok tatlı. Şu kemerler olmasa
Tam böyle kolej eteği gibi. Kanka bu arada kemerler de fena durmuyor.
çok güzelmiş bu arada.
Kahverengi bir çizmeyle.
Bayağı beğendim. Şu atkıyı çok beğendim. 350 liraymış. Cute.
Fena. Fena değil.
Ay çok tatlı oldun Yeşim.
Hayken.
Sana da bana da çok yakıştı. Biraz köylü gibi mi oldum?
Hayır çok güzel oldu, saçma ama.
<laughs>
Ay şey demiş, aglarınla da çok yakıştı.
Evet, her şeyi de aga yakıştırmamız. Şu altındaki şey olmasaydı keşke.
Düz inseydi değil mi? Evet. Öyle olmuyor işte. Hep kazak üstü kazak üstü. Kriz geçirdim biraz. Ha, çok.
Kanka bunu nasıl giyeceksin biliyor musun? Pantolonun üstüne atacağım.
Önü açık.
Yandan bir çanta. Mesela şu.
Aynen. Bunları iyi değil mi? Siyah daracı. İstiyorum ya. Burada ben şey istiyorum ya. Teşekkür ederim.
Evet. Gezilecek hiçbir yer yok dedik ama <laughs> bayağı da bir gezdik yani bugün. Butikler vardı. Çerkezköy'ün bir caddesi var zaten. Başka da bir şey yok. Bir de AVM gibi bir yer vardı. Oraya girdik.
Abi şey diyorsun ya dükkanın içinde. AVM'msi bir yerdeyiz.
<laughs> Talip aradı, ne yapıyorsunuz diyorum ki AVM'msi bir yerdeyiz. İçeride sadece lcwaikiki ve Penti var. <laughs>
Mavi var, Özdilek var, Deichmann var.
Yani burada Inditex falan yok yani.
<laughs>
O yüzden hani hep böyle lcwaikiki, Koton falan gezdik. Başka hiçbir yeri gezemedik. lcwaikiki kusacağım yani. Bugün 2-3 tane lcwaikiki <laughs> mağazasına girdik. Hiçbir şey alamıyorduk. En sonunda bir tane çorap buldum, aldım. Eve gidince göstereceğim ama çok tatlılar gerçekten.
Bir şey alamasaydık kriz geçirdim. Yan yana gelip hiç para harcamasaydık.
Evet.
Bir çorap olsun aldık arkadaşlar.
Yani evet.
<laughs> Acımız büyük.
Niye bu kadar sarısınız? Mont bile fazla geldi bazen. Arabaya bıraktık, sonra devam ettik.
Sadece senin şansına biliyorsun değil mi?
Normal hava çok soğuk tabii Tekirdağ'da ama.
Bir taraflarımızı kesen bir soğuk vardı bir haftadır.
Evet. Şu an neredeyiz? Evet. Çerkezköy Belediyesi'ndeyiz.
Çerkezköy Kupa, ışıklar, <laughs> dört yol.
Nasıl kaplara verelim? Şöyle boyutlarımız var.
Şu boyut bence.
Orta boyu iyi. Ardından yiyoruz. Bu kabaklı havuçtan alalım ama şu küçük paketten alalım.
Tabii.
Yani bir küçük pakete de fava alabilir miyiz?
Tabii.
Arabayla götüremiyorum.
Sadece kafasını sevdim. Bize musallat oldu. Ama şunun tatlılığına baksanıza. Sanki ayakkabı giymiş gibi değil mi? 4 tane patisine de. Sen çok tatlısın. Çok tatlısın. Çok tatlısın.
Ya kanka body yapmış, vücut yapmış gibi.
<laughs> Aynen. Çok şeker. Bak bak bak. Bak bak bak. Nasıl kendini atıyor. Ay canım benim. Heh, bak. <laughs> Beni sev diyor resmen. Beni sev. O ne, o ne, o ne? O hareketler ne öyle? Şebek.
Ay ben sana ne yapacağım?
Şebek, şebek. Nasıl şımardı Allah'ım ya. Çok tatlısınız siz.
Kanka çok hamile bence ya.
Hamile değil kanka. Çok hamile mi diyorsun?
Ha? Dişi mi ya? Evet. Kanka hamile gibi bakar mısın?
Hamile mi? Yiyordur. Yiyordur. Sevdiriyordur böyle kendini. Mamaları kapıyordur. Değil mi? Değil mi?
Huu, çok komik.
<laughs>
Ya sen ne yapıyorsun?
Ya çok salak. Tamam bu kadar. Biz gidiyoruz. Tamam mı aşkım?
Bye bye.
Bay bay, gelme artık. Gelme gelme. Bak biniyorum, arabama biniyorum. Biniyorum, gidiyorum. Bay bay. Hadi çık oradan, çık. English Home'a geldik. Şu bardağı çok beğenmiştim ama şunun beyaz rengini görünce buna tutuldum şu anda. Tam böyle cappuccino latte tarzı. Kahveler güzel olur.
Al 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 al.
Kötü arkadaş.
Para harcamadın ki bugün, alabilirsin. <laughs>
İyi canım, illa para harcamak zorunda mıyım?
Şu nasıl olur sence yağdanlık için? Çok geniş ağzı bunun da.
Evet ya, su gibi.
Lönk diye gidecek.
Bunlar çok tatlıymış.
Benim sürahi almam lazım Aysun.
50 TL.
Ağzı geniş sürahi.
Ve de Şöylesi de var. Yani bunun içine böyle kahvaltılık zeytin falan konulabilir. Şundan aldım geçen gün. İşte dün sana hediye alırken.
Tatlı. Ne, kaç tane aldın?
2 tane aldım. Espresso bardağı değil mi bu?
Güzel. Her şey içerisinde onun. Türk kahvesi bile içerisinde bu.
Bunlarla bir kahvaltılık set oluşturulabilir belki hani.
Ben beyaz istiyorum.
Çok güzelmiş o elindeki. Ne kadara denk geliyor?
260'a geliyor.
Çok iyi.
Kanka bu çok güzel değil mi?
Ben şu buhurdanlığı çok beğeniyorum. Çok şık.
Güzel. Ortası yemek masasının üstüne koyup buna böyle baton mum koyacaksın.
Evet. Dekoratif şeyler.
800 lira. Bu da yine %70'le aynı. 200 küsüre bile. Aa, bu çok güzel olmaz mı yemeğim? Telefon nereye gitti?
Olur.
Buradaymış. Çok yakışır benim mutfağıma.
Bir dur kanka.
Evet atlamak istemiyorum.
Evet, bulunur çünkü. Ay ben şu tepsiyi çok beğeniyorum. Terrazzo. Fena değil ama yani değil.
Şu taraftaki daha güzel.
Çok güzel şeyler var burada. Mesela bu da çok şık.
Aynanın önüne. Çiçeğin yanına aynanın önüne.
Bayağı beğendim. Çok güzel. Lambader mi o?
Mum, baton mum koyacaksın içine. Cam şeyi var.
Yanmaz mı o şey?
Cam şeyi var içinde.
Ha. Çok şık ya.
Ne kadar?
O benim balkona da çok yakışır.
1800'den. Evet. Sence balkonu dekore et de.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Bayağı akşam oldu yani. Sabahtan akşama kadar full gezdik yani bugün. Ne demiştim? lcwaikiki'den çorap aldım demiştim. Onları göstereyim. Gerçekten çok tatlı çoraplar aldık. Yeşim'le şunları aynı aldık. Şöyle ayıcık model. Gri renkte. Şu krem rengi, her yerinde ayıcık var. Bu inanılmaz tatlı. En çok bunu beğendim. Bir de şöyle bebe mavisi gibi bir şey var. Bunun da burasında böyle bir ayıcık var. Çok şeker, çok tatlı ve bu üçlü çorap 80 lira, bayağı uygun geldi bize.
Bence bu hem mor lahana hem de öbürü için yeterli.
Bir de ben şöyle bir şey aldım.
Hem bunu mor lahana yapacağım mayonezli yoğurdu.
Bu da 70 liraymış. O kadar pofidik bir şey ki bunu agımın içine giymek için aldım.
Agım olmuştur.
Kenarında aynen <laughs> agım olunca ben her şeyi diyorum ki bu agla çok uygun olur falan.
<laughs>
Bu kenarında böyle tatlı bir ayıcık var. Bir de aslında bu bence çoraptan ziyade böyle ev pandufu gibi de sayılabilir. Çünkü altında şöyle bir hani kaymaz taban şeyi var. Ama ben bunu dediğim gibi agın içinde falan giymeyi düşünüyorum. <laughs> Öyle.
Gülesim geliyor her seferinde.
Yasin'cim de bana şöyle iki tane şey getirmiş. Oda kokusu. Kozmetik firmasında çalışıyor. Bu herhalde yurt dışı ihracatı. Üstünde böyle Arapça yazılar falan var. Evet, şimdi mutfağa giriştik. Daha doğrusu Yasin
Giriştik.
girişti. <laughs> Ben çok girişemedim.
Giriştik diyor. Bak eve geldiğimizden beri mutfaktayım. Kocam geldi. Kocam da mutfağa girdi. Burada şey uzanmış bana böyle, kanka ne yapacağız ya? Yapacak bir şey var mı? Koltukta 2.80 uzanıyor.
Ama bir şey diyeyim mi? Eve geldim, videomu yayınladım. Videomun kalan işleri vardı. Onları hallettim. Biraz da dinlendim yani, yoruldum.
Görüyorsunuz kocam hıldır hıldır, haldır haldır.
Vallahi kocası mükemmel iş yapıyor gerçekten.
Sus kız, azar edeceğim. Bir dünya insana yayınlıyorsun.
<laughs> Size şöyle söyleyeyim. Yasin şu anda bize hünkarbeğendi hazırlıyor.
Wow wow wow.
Ya Hünkar beğendi. Sen nereden öğrendin?
Esti öyle bir.
Ha, daha önce yapmış mıydın?
Bir gün bir deneyeyim demiş.
Ne?
Daha önce.
Oho.
Oho çok yaptım canım.
Kanka ben de bir kere yapmıştım.
Bıçağın altına.
Ama 2 yıldır evliyim.
2 yıldır.
<laughs>
Hünkar beğendi yaptın mı sen?
Yaptım.
Bu patlıcan haşladın
Ha.
Sen hünkar beğendi kime yaptın kız?
Annemler gelmişti.
Sen hangi misafirine hünkar beğendi yaptın?
<laughs> Annemler yaptı.
Bana bir kere bile öyle yemekler yapmadı.
İyi olma sanki.
Aa kanka kocam yapmış, çok güzel oldu, yedim. Yap şovunu.
Ay kanka burada çok güzel tarif videoları çekilir. Tam istediğim şey bembeyaz. Arka plan.
Aşkım hemen bana bir tane tripod alıyorsun ayakta.
Öncelikle soğan ve biberi atmadım. Neden? Çünkü etin pişme süresiyle soğan ve biberin pişme süresi bir değil. Bu sefer soğan ve biber yanıyor ve et şey kalıyor.
Kalbim. <laughs>
Eti de seçerken bu yemek için özellikle biraz yağlı et seçmek zorundayız ki lezzet ortaya çıksın.
Ömrüm.
Böyle küçük trikler işte.
Lezzet yalnız. Ha işte.
Etimiz biraz pişecek. Daha sonra diğer malzemelere geçiş yapacağız. Ben de burada hakem. <laughs>
Bu bunun kapağı değilmiş. Bu bunun kapağıymış.
Ben spikerim burada.
Kısık ateşte biraz pişsin. Hünkar beğendiği için.
Kapıyı açsanıza. Tuncay gelmiş olması lazım artık. Kardeşlerim var.
Kardeşimin bir montunu alır mısınız?
Aysun kardeşimin montunu alır mısın?
Ben
Ceplerini
Hemen alayım.
çıkartırım ya, sıkıntı yok.
boşaltsın.
Dedik Tekirdağ'da bir dostumuz
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne haber?
daha vardı. Onu da çağıralım. Şimdi kuru cacık yapıyoruz burada da.
Bilmiyorum görüşüyoruz da işte eve baktılar.
Hayatımda ilk defa kuru cacık yapıyorum. Nasıl yapıldığına bakmadım çünkü kuru cacık yani salata ve yoğurt.
Bir hafta süre verecekler.
Mor lahanayla çok güzel bir meze yapacağız. İnternette Reel'larda gördük bunu. Ve tam böyle yenilecek tarzda. Hiç yemedik tabii, yapmadık ama çok lezzetli olacağına eminim. Çünkü içine çok güzel şeyler koyacağız.
Bu kadar yeter bence.
Mor lahana, nar ve mısır koyacağız.
Bence bu kadar yeter bununla.
Bir de
Yoğurt. Bir de yoğurt koyacağız.
Yeşim'in bazı halıları gelmemişti. Şimdi geldi. Beraber açalım ve yerleştirelim. Ay yumuşacık Yeşim. Çok güzel.
Ay çok güzel.
Kanka dikkat edin, kaymayın bu arada.
Kanka bir şey diyeceğim gerçekten. Gece uyku sersemi.
Kayganmış. Bak sabahki ev turuna yetişmedi ama akşama yetişti. Aynı vlogun içinde oldu yani. Güzel oldu. Buraya koyduk bu yuvarlak olanı. Buraya böyle ufak bir tane. Bu da güzel oldu. Aa, çok iyi.
Şimdi bu tarafa mı bak?
Bunu burada Çerkezköy'de bir tane halıcıya yaptırdılar.
2 aydır bunu bekliyoruz ithal diye.
Çok güzel oldu. Yalnız güle güle kullan aşkım.
Ay çok tatlı oldu. Ay çok güzel oldu. Neyse işte yavaş yavaş.
Nice.
Beğendiğimi hazırlıyorum. Bir yandan da etim hazırlanıyor.
Beğendiğimi.
Domateslerini verdim. Lokum gibi olmasını planlıyorum. Eğer aldığımız et taze bir et ise. Bir yandan da beğendiğinin Ununu kavurdum. Közlenmiş patlıcanları, tereyağını.
Ya un mu var onun içinde?
Çok nasıl diyeyim?
Minimal.
Bir çorba kaşığı kadar un var. Önce unu kavuruyorsun.
Unu kavurdun.
Bir çimdik.
Sonra patlıcanları attın.
Aynen tereyağı, biraz süt.
Közlenmiş patlıcanları.
Suyu çekildikçe böyle süt eklemeye devam ediyoruz. Bir de buna kaşar gelecek biraz sonra.
Birazcık zahmetli ama lezzetli.
Evet, bayağı zahmetli bir yemek.
Bayağı bence.
Böyle.
Bunu çok özel misafirlerimize yapıyoruz. Artık kıymetinizi bilin arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Sen kendisi yapıyor.
Sen benim olmadığımı bildiğim için.
Aşkım su bardakları çıkarayım değil mi?
Burası bardağımız yetiyor, aldım ben bunu. Burada kaç çeşit meze yaptım.
Yaptı.
Hazır aldın, yaptın.
Bayağı yaptım bu arada da.
Tamam mıyız? Şuraya iki tane maydanoz koysam kaç TL oldu?
500.
300-500.
300'e yemek yok kanki. Evet, soframızı şöyle göstereyim. Neleri dışarıdan aldık, neleri yaptık.
Ne demek dışarıdan, o nasıl laflar?
Salatayı <laughs> dışarıdan aldık diyormuşum. Salatayı biz yaptık. Şurada mor lahana ve yoğurtlu salata var. Dümdüz bu. İçinde ekstra malzeme olmayan şekli. Havuç taratoru dışarıdan aldık ama içinde başka malzemeler de var.
Sana az koy.
Sadece havuç değil. O yüzden çok lezzetliymiş yani. Bakacağız. Şu deniz börülcesi zaten benim en sevdiğim şey, biliyorsunuz artık. Onu dışarıdan aldık. Mevsimi değil ama yani umarım tadı güzeldir. Tadımlık aldık öyle. Burada fava var. Köpoğlu var. Bunlar da yine mezeciden aldığımız şeyler. Yeşim az önce şu kuru cacığı yaptı. Üzerine şöyle yağladı. Bayağı güzel görünüyor. Bu da az önce size gösterdiğim mor lahana, mısır, nar, ne vardı başka? Bu kadar.
Yoğurt.
Yoğurt bu kadar ve çok pratik, çok lezzetli olacağını düşündüğüm bir tarif oldu. Burada da Yasin Şef'in yaptığı hünkâr beğendi. Böyle soframız bu şekilde. Ha, bir de karides var. Evet. Karidesi hiç bilmiyorum nasıl yapılır yani.
Hiç alakam yok. Ben bulaşıkçı başı.
<laughs> Yeşime düzen, temizlik, bulaşık olsun yeter ki.
Talip nereye oturacak? Bunu Talip'e koydum. Bismillah. Yekten girdin damara kanka.
Evet ya, şu an değil abi.
7 milyon ben bilmiyorum şu an ne açıyorum öyle.
Benim telefonum nerede?
Bugün
Tamam, kafamızda kalsın.
Aşkım eline sağlık.
Sen benim.